Arkadaşlar şimdi öyle bir yere girmeye çalışıyorum ki bakalım girebilecek miyim inşallah. Yılan otunu hiç böyle gördünüz mü? Bakın. Ben ilk defa böyle görüyorum. Gerçekten yılana benziyor. Onun için mi acaba yılan otu diyorlar? Şurada büyükleri vardı. Onu göstereceğim size. Sizin için dikenlerin içine giriyorum. İnşallah bir sıkıntı yaşamam. Bakın. Bu normal yılan otumuz. Şuradan koparayım. Bu normal yılan otumuz. Bu da şu gövdeye bir bakın. Büyüdüğü zaman ne hale gelmiş. Görebiliyor musunuz? Bir dakika. Çok sıkıntılı yerdeyim. Şöyle. Bakın. Böyle bir gövde. Yılan otu. Resmen yılana benziyor. Bakın şöyle bakın. Gövdeye bakın. Evet. Şöyle yürüyebilirsem, bu dikenlerin içinde yürüyebilirsem biraz yürümeye çalışacağım sizin için. Bakın bu normal. Daha büyümemiş yılan otu. Şöyle yapalım. Yılan otumuz. Şu da bayağı bir büyümüş. Kalın bir gövdesi olan yılan otumuz. Bakın. Burada da var. Resmen yılana benziyor gövdesi. Acaba onun için mi yılan otu diyorlar? Bilemeyeceğim. Şu anda dikenlerin içinde geziyorum. Her taraf dikenlik. Her taraf. Burası da Karaburun Liman.
Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şuna bakın lütfen, nasıl bir gövde. Aynı yılan derisi gibi. Büyüyünce demek ki böyle oluyor. Bunlar da ufakları. Çok dik. Çok dik bir rampadayım. İnşallah düşmem. Yuvarlanmam, sonuç emin olun kötü olur. Değer mi? Değer. Sizin için bu videoyu çekmeye değer. Şöyle çıkmaya uğraşıyorum yukarıya doğru. Ama düşmeye değmez emin. Bakalım. Bismillah. Ah. Arkadaşlar çok dik bir rampa. Çok. Çok dik. Bir de buradan inmesi var. Nasıl ineceğim? Onu bilmiyorum. Sütlüce, eşek helvası, sütlü diken bir sürü var ama benim toplayacak pozisyonum emin olun ki yok. Şu anda ay, çok zorlanarak çıktığım bir yer. Oh. Bakın nasıl bir yer olduğunu buradan görün. Anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Nefesim durdu. Şundan bir tane koparsam. Şimdi bir tane koparmak istiyorum. Bir tane koparmak istiyorum. Sizin görmeniz açısından. Şöyle koyalım. Bakar mısınız? Bir yılan gibi gövdesi var. Acaba başka bir ot mu? Yok. Aynı ot galiba. Bilmiyorum ne olduğunu. Buraya inşallah tekrar geleceğim. Tohumlarından anlarım ne olduğunu. Oh. Benim topladıklarım bunlar. Şunlar. Şunlar.
Bakalım inecek güzel bir yer bulabilir miyiz? Gerçekten çok zor bir yere geldim. Ah. Zor yürüyorum. Şuralardan inecek bir yer olsa ineceğim. İmdat! Aşağı inebileceğim bir yer var mı buradan? Bir gelebilsem. Çok kötü burası. Arkadaşlar çok zor bir yer. Şöyle. Arkadaşlar şimdi aşağı inmeye çalışacağım ama her an bir kaza olabilir. Bütün dallar kuru. Yok, bizimkisi gerçekten macera aramak. Her tarafım. Ay. Üstüm başım mahvoldu. Evden hanımdan dayak yiyeceğiz o yüzden. Oh. Ayaklarım titriyor.
Of. Bir elde kamera. Yok, bu böyle olmaz. Aha düştük. Ananı satayım. Heh, üstümüz başımız yine rezil oldu. Tuttuğumuz dal elimizde kalıyor. İmdat! İniş var mı aşağı?
İniş var da gidecek mi?
Var mı oradan iniş?
Var var. İnersin.
Düştüm ya. He. İmdat diye bağırdım. Duymadın. Çizmem olsa ne olur? Yerler ıslak. Ana yılana bak. Vallahi acayip bir yılan kaçtı şimdi önümden. Çok büyüktü.
Gel gel, bir şey yapmaz gel.
Aşağı doğru gitti.
Ya gel o gitsin ya, bırak hayvanı, ne yapacak?
En az 1,5 metreden fazlaydı.
Vardır abi.
Arkadaşlar, kamerayı kapatıp cebime koyuyorum. Ne olur ne olmaz düşebilirim. Önümden kameraya geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. En az 1,5 metre yılan vardı önümde. Bu havada hayret. Yılan otu bunun için mi diyorlar acaba? Kapatıyorum, öyle aşağı ineceğim. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet.